Arkadaşlar, Şadiyeniniğnetığmodelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi biz bu bebe atkısını yaptık. Şimdi onun külahını da yapıyoruz arkadaşlar. Külahı böyle bir külah yaptık. İki tarafla kullan. Bu tarafı tam pamuklu. Bu tarafı böyle bir aynı ipten külahını da yaptık. Şimdi yapımına geçmeden önce ben bunu yapıyorum. Nasıl başladığımı yapıyorum. Bu 2,5 olan milimi kullandım. Burada 2.5, 2,5 milimi kullandım. Ve önce arkadaşlar bunu yapıyorum. Ben bunu yaptıktan sonra aynı yine külahıma devam edeceğim. Nasıl küçülttüğümü de göstereceğim. Aynı şekil böyle başlıyorum bir ipimle. Aynı şekil böyle yapıyorum. Böyle bir zincir çekeceğim. Bu ip fazla şeyleri belli olmadığı için şimdi yapımını teker teker yapacağız. Evet, şimdi öyle sadece küçük bir tane yapacağım. Bunu nasıl yaptığımın göstergesi olsun diye bunu böyle bir şekil zincirimizi çektik. İş başlangıcını biz böyle bunu yaptıktan sonra diyeyim ki üstüne alıyoruz ve böyle sırayı elinize böyle düz tutarsan çünkü görünmüyor. Ama bu düz olduğunda belli oluyor. Bu ipten, ama siz ayrı ipten yaparsanız zaten tam belli olacak. Böyle her bir araya bir tane yapıyoruz. Şimdi bunu yine üstüne alıyorum. Yanındakine batırıp aynı şekil yapıyorum. Aynı yanındakine batırıp aynı şekil yapıyorum. Bunu sonuna kadar gideceğim. Bunu da aynı şekil. Evet, bunu böyle de yapıyorum. Sonuna kadar gidiyorum. İlk sıra biraz zor oluyor ama öteki sıralar hemen kolay olabiliyor. Pamuğundan dolayı ilk sıra biraz zor oluyor. Görünmüyor ama sonra kolay oluyor. Normal ipten de yapabilirsiniz. Ama ben bunu böyle Noel Baba gibi görünsün. Bebeklerde çok hoşuma gidiyor. Böyle küçük erkek bebeklerine mavi de yaptım. Bunun kırmızısı çok güzel olacak arkadaşlar. Eğer bununla kırmızı yaparsanız çok güzel olacak. Ben atkısını böyle yaptığım için bunu da böyle yaptım ama kırmızısı çok hoş olur. İstediğiniz kırmızı da yapabilirsiniz, bir fikir olsun diye söyledim. Evet, aynı şekil. Şimdi bir tane daha kaldı. Evet, şimdi aynı şekil geldik.
Bunu böyle yaptım. Ve zincirlerimi çekeceğim 3 tane. Bu taraftan dönmeyeceğim. Aynı 3 tane zincir çektim ve arka tarafına atıyorum. Arka tarafına attım. Böyle 1, 2, 3. Bunun araları zor olduğu için ben bunu böyle arayı açıyorum. Aynı şekil araya. Böyle aradan çıkarıyorum. Üstüne alıyorum böyle her bir araya böyle yapıyoruz. Her bir araya atıyorum. Üstüne alıyorum böyle arada. Bu şimdi bu aradır. Aynı arada alıyorum ki ne zorlanmayak. Aynı şekil böyle arada. Böyle aradan alıyorum. İki sıra yapıyorum zaten bu külahın altındakini. Böyle alıyorum, araya atıyorum. Böyle arayı açıyorum. Çünkü üstü çok zor olduğu için ben araya attım bunu. Aynı şekil çıkarıyoruz. Aynı şekil gene tığın üstüne aldım. Aradan. Aynı şekil gene aldım. Aradan alıyorum. Yine aynı şekil aldım. Ve aradan. Şimdi son bunu da aradan alıyorum. Aynı bir tane kaldı. Ve bunu bu şekil aynı bunu böyle yaptıktan sonra tabii ki külahın boyutu daha farklı. Bunu böyle yaptım. Şimdi bunu böyle birleştireceğim. Yuvarlak yapacağım. Aynı bunu böyle yaptığım gibi. Böyle zincir çektim. Ve buraya atıyorum. Bunları böyle birleştireyim. Çünkü yuvarlak yapacağım. Hiç parça girmesin. Yine bir tane zincir çekiyorum. Ve öteki araya atıyorum. Bunu yine bir tane zincir çekiyorum. Ve bu tarafa atıyorum. Böyle başa kadar bunu birleştirmek için bir tane zincir çektim. Ve buraya attım. Bunu buraya atıyorum. Sonra bir tane daha zincir çektim. Buraya attım. Şimdi bu iple işimiz böyle. Bunu sanki külahı sadece ben sadece göstermek amaçlı yaptım. Şimdi bu öteki ipimi alıyorum. Bu ipimi yapacağım. Önceden yaptığım ipi. Bunu alıyorum.
Bu tığımı artık yapmayacağım, kullanmayacağım. Buna geçtim arkadaşlar, ince ip. Bu tığıma geçtim. Onun için bir tane zincir alıyorum ve bunun ortasına buraya attım. Bundan çıkardım. Ben bu ipi hiç kesmeden. Evet, bunu hiç kesmeden çekiyorum ve böyle üstünde bırakıp devam ediyorum. Evet, böyle. Önce ilk başta tarafta yapayım. Aynı bu şekil 1, 2, 3 ve bir arayı bırakıyorum. İkinci araya atıyoruz. 1, 2, 3. Bir arayı bırakıyorum. İkinci araya atıyorum. Bunu aynı böyle yaptım bu külahı. Gene 1, 2, 3. Bırakıyorum. İkinci araya atıyoruz. Bu külahı düşünün. Bunu böyle yaptım boyutunu. 1, 2, 3. Aynı şekil ikinci araya atıyorum. İpim de arada gidiyor. 1, 2, 3. İkinci araya atıyorum. 1, 2, 3. Aynı gene ikinci araya atıyorum. 1, 2, 3. Aynı ipim gene aynı şekilde gidiyor. Şimdi son yapılışa geliyorum. Aynı bunun dibine attım. Bunu dibine attıktan sonra evet, dibine attım ve aynı şekil devam ediyorum. Artık sıralarım belli olmayacak şekilde buraya attım. Aynı ipimi gene üstten ipimi devam ettiriyorum. İp gene aynı arada kalıyor. 3 tane zincir çekiyorum ve böyle devam ediyorum. Aynı bu şekil devam ediyoruz. Hiç kesim ya da dikim olmadan iki taraflı kullanacağımız bir külah yaptım. Böyle gidiyoruz. Bir tarafı daha pamuklu oluyor. Bir taraftan gittiğim için onun için değişik iki renk olarak da kullanabiliyoruz. Bir tarafı daha çok beyaz oluyor. Evet, böyle gidiyoruz. Şimdi bu külahı aynı böyle devam ettiriyorum. Ben bunu hazırladığım için artık buna geçiyorum. Bunu arkadaşlar bir karış yaptım. Külahın dibini tam bir karış yaptım. Bu tarafta bir karış. Böyle kendi bebeğinize göre, yaptığınız atkınıza göre ayarlamayı tamamen doğaçlama yaptım ben. Bir kendi karışıma bir karış yaptım. İstediğiniz yani boyutta yapabilirsiniz. Ben bu boyutta yaptım külahımı. Aynı bu şekil.
Evet arkadaşlar, ölçümü 1 21 santim, böyle 21 santim ölçümüdür. Bu kadar. Buradan tutuyorum başından buraya kadar 21 santim ölçümü. Atkımın ölçümü de aynı bu şekil 10 santim. Atkımın genişliği, külahın genişliği de 21 santim. Şimdi aynı şekil devam ediyorum. Dümdüz, hiç böyle kesme yeri falan yok. Hepsi dümdüz. Bu tarafı da kullanabiliyoruz. Bu taraf daha pamuklu. Bu tarafı da kullanabileceksiniz. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki ipimi kesiyoruz. İki tarafı da kullanabiliriz. Şimdi başlıyorum. Şimdi artık arkadaşlar böyle dümdüz, hiçbir kesim, hiçbir şey olmadan ben devam ettim. Bu sırayı da sonuna kadar gideyim ve kesimlerini yapacağız. Böyle dümdüz bu sırayı aynı ipim üstünde hiç ipimi kesmeden üstte yapıyoruz. Ve böyle gideceğim. Bunu başa kadar geldiğimizde kesimlerini yapacağız. Aynı öteki sefer yaptım. O küçüğü gösterdiğim gibi yuvarlak yaptım. 21 santim uzunluğu oldu. Aynı bebek atkısı, bebek beresi bu. Şimdi buraya kadar geldiğimde ben kesimlerime başlayacağım. Orada buluşuruz. Şimdi kesimini göstereceğim. Küçültmek için 3 tane zincir çektim ve bundan buraya kadar ikisini beraber arkadaşlar. Bunu da atıyorum. Üstten buraya atıyorum. Aynı gene ipim üstünde. Böyle ikisini bir yaptım. Şimdi arada 3 tane yapıyorum dümdüz. Hepsini öyle yapmıyorum. 1, 2, 3. Şimdi 2 tane oldu. 1, 2, 3. 3 tane oldu. Ben arada 3 tane yaptım böyle. Aynı 1, 2, 3. 4 tane arada yapıyorum ve şimdi 5.yi yapacağım. 1, 2, 3. Gene aynı şekil. Bunu atıyorum. Buradan da buraya. Aynı bu şekil ipimi çıkarıyorum. Yine böyle burada da bir tane yaptım. Burada da. Aynı gene 4 tane yapacağım. 3. Böyle dümdüz gidiyorum. Beşincisini öyle yapıyorum. 1, 2, 3. Aynı şekil. 2 tane oldu.
3 tane oldu. Ve 4. Şimdi gene bunu da aynı 5.'yi aynı bu şekil 1 2 3 aynı bu şekil yapıyorum. Bunu teker teker yapacağım sonuna kadar. Aynı böyle. Öteki başa geleyim. İkinci sırayı da gösteririz. Evet, bir sırayı böyle yaptık. Biraz küçüldü. Şimdi aynı şekil üstünde yapmıyoruz. 1 2 3 aynı ortasında yapıyoruz şimdi. Gene aynı şekil ortasında yapıyoruz. Küçültmemizi. Evet, böyle burada yaptık. Gene aynı şekil 4 tane yapacağız. Gene küçülteceğiz. Aynı bir böyle. Bu küçültmemin ikinci sırası. Şu an küçültmemin ikinci sırasına geçtim. Aynı şekil yine 4 tane yapıyorum. Gene küçültüyorum. Şimdi burada yaptık. 1 2 3 4 tanesini yapıyorum. Şu an ben gene beşinciyi yapıyoruz. Aynı şekil böyle devam edeceğiz. Bu ikinci sıram. Buradan itibaren ikinci sıram oldu. 4 tane yaptım. Gene beşinciyi aynı şekilde küçüldüm. Bir tane daha yapayım. Evet. 1 2 3 ve burada başta az olana kadar devam ettireceğiz. Yine bir tane yaptım. 1 2 3. Aynı şekil devam ediyoruz. 1 2 3. Bu üçüncü sıram. Yine aynı şekilde bu 3 1 2 3. Başa kadar böyle devam ettireceğim. Şimdi gene 5 4 tane oldu. 1 2 3. Bunu ya böyle alıyorum. İkisini beraber. İpim bir burada, bir de ikincisinden. Aynı bu şekil. Küçültüyoruz ve devam ediyorum. Yine aynı şekilde 4 tane yapacağım. Aynı bu başta gördüğünüz gibi buradan başladım. Hiç daha çok belli oldu. Bir, bu sırayı başa kadar buraya geleyim, geri döneceğiz. Aynı şekil şu an ikinci sıramda bitti. Gördüğünüz gibi bayağı küçüldü. Böyle külahım oluşmaya başladı. Şimdi aynı gene bir tane alıyorum. Aynı şekil ve böyle. Ama ben arada bıraktığım ipim her zaman arada oluyor. Gördüğünüz gibi bu taraf pamuklu oluyor. Bu taraf düz renk oluyor. İki tarafta kullanabileceğiniz bir. Aynı şekil gene 4 tane 5. yapıyorum. Hiç bu değişmeyecek. Başa kadar bunu aynı yapacağım.
Yani başa kadar bu aynı gidecek. Nereye denk gelirse ben böyle üçüncüsünü, dördüncüsünü yapıyorum. Beşincisine kesimini yapıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3, bu üçüncü. Aynı şekil devam ediyorum. Şimdi 4 oldu. Buradan 1, 2, 3, 4. Şimdi gene aynı şekil beşinciyi yapıyorum. Buradan tekini atıyorum. Bir ikincisinden çıkarıyorum. Aynı bu şekil. 1, 2, 3. Gene aynı şekil. 1, 2, 3. Ben bunu bu sırayı da sonuna kadar gideceğim. Aynı devam ettireceğim. Başa kadar aynı gidecek. Külahım böyle bir külah oluşacak. Başa kadar aynı yapacağım. Evet arkadaşlar, külahım böyle yapmaya, oluşmaya başladı. Birkaç tane sıra yaptım. Şimdi bunlar her zaman 4 tane yapıyorum. 5. kesimini yapıyorum ve külahımda başta 2-3 tane kalana kadar bu işlemi yapacağım. Evet, şu an gene aynı 3 tane yaptım. Ve külahımı birleşimini yapacağım. Şimdi 4 tane yaptım. Ben gene aynı şekil bunuyla bunu ikisini bir buradan ipimi çıkarıyorum. Sonra ikincisinden çıkarıyorum. Böyle aynı şekil böyle daraltıyorum. Şimdi başı bitirene kadar geri döneceğiz. Arkadaşlar külahımı bu kadar yaptım. Bu kadar kaldı. Kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane kaldı tam olarak. Ben şimdi bunu artık hepsini beraber yapacağım. Bu 3 tane yaptım. Böyle çıkardım. 11 tane kaldığında ben bu işlemi yapıyorum. Aynı bu şekil. Gene 3 tane zincirimi çekiyorum. Arada hiç bırakmadan gene aynı şekil. Ama bu ipim hep arada kalacak. Aynen böyle birleştiriyorum. 1, 2, 3. Aynı gene bu şekil alıyorum. Böyle hepsini yapacağım. Aynı birleşimi 1, 2, 3. Gene aynı şekil alıyorum.
İkincisinden de çıkarıyoruz. Hiç arada bırakmadan 11 tane başında kaldığında ben bu işlemi artık yaptım. Aynı bu şekil başında bir tane kadar. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi sıram bitti. Gene aynı devam edelim. Başında bir tane kalana kadar bunu böyle yapacağım. Aynı şekil başında bir tane kalana kadar. Aynı. Bunu da böyle çıkartıyoruz. Aynı işlemi yapıyorum. Şu an 2, 4 tane, 5 tane kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu da yapıyorum. Evet. Şu an bitmek üzere. Ben bunu da artık böyle yapayım arkadaşlar. Bunu da artık buradan çıkarıyorum. 1, 2. Bu ikisini de yapıyorum. Aynı şekil. Şimdi ipimi keseceğim ve iplerimin düğümlerini beraber atayım. Bir külahımızı yaptık. Çocuk beremiz çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi başında bir tane tomurcuk yapayım, geri döneceğim. Bunu böyle elime sarıyorum. Böyle elime bayağı da saracağım. Bu kadar yeterli herhalde. 20 kere, bu 20 kere saymışım. Şimdi 21, 22, 23, 24, 25 bayağı yuvarlak olsun. Bu ipimi böyle keseceğim ve ortasına getiriyorum. Ortasına getirip sıkı bir şekilde bağlayacağım ben. Çok sıkı bir şekilde aynı bu şekil bağlayacağım. Bunu da keseyim. Çok hızlı, sıkı bir şekilde bağlayayım. Sonra ikisinin, evet arkadaşlar, bunu böyle bağladıktan sonra bir iğne getireyim, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, normal bir ip taktım ve bu bir ipimi taktım ve böyle aynı şekil sıkıcına sardım. Böyle sıkı sıkı sardım ve böyle dikeceğim. Elimden geldikçe fazla dikeceğim. Aynı bu şekil oldu. Böyle elimden geldikçe dikeceğim.
Dikimi fazla iğne geçmiyor arkadaşlar, çok ünlü olduğu için, ama normal bir beyaz ip yaptım ve şimdi başının kesimlerine geçeceğim. Böyle başını keseceğim. İstediğiniz kadar. Şimdi bunu kesimlerini böyle hepsini bitireceğim. Aynı bu şekil. Bunları hepsini böyle keseceğim. Tam Noel Baba'nın başlığındaki şeyi yapacağım arkadaşlar. Geniş bir tane oluşturdum bu diktiğim yeri. Böyle 4-5 kere, hatta daha da fazla ipimi böyle diktim. Böyle geniş bir şekil yapmayı istedim. Dedim geniş olsun. Bunu böyle takıyoruz. Ve istediğimiz yerden aynı bu şekil. Gene burayı alıyoruz. Ve aynı bu şekil bu diktiğimiz yerlerden geçiriyoruz. Aynı buradan alıyoruz. Ve diktiğimiz yerlerden aynı bu şekil geçiriyoruz. Ben şimdi bunu sağlamlaştırayım. Aynı bu şekil etrafını geçeceğim, geri döneyim. Bunu diktim ve ipimi tersine getirdim. Ve böyle istediğim kadar düğüm atıyorum. Normal bir iple bağladım. Ve aynı şekil böyle yine aynı etrafını düzelteceğim. Tam yuvarlak olana kadar böyle etrafını hepsini düzelteceğim. Uzun olan yerleri, her yerlerini düzelteceğim. Etrafını düzelttim. Kendi istediğim boyutuna getirene kadar bunu yaptım. Külahımın tersi de aynı bu şekil. Bu onun tersi. Bu da düzü. Evet. Berem aynı. Atkısı, beresi, takımım tamam arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.